Allah dedi ki, Ey İblis! Ellerimle yarattığıma saygı ile eğilmekten seni ne alıkoydu? Büyüklük mü tasladın, yoksa üstünlerden mi oldun? İblis dedi ki, Ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Allah buyurdu, Öyleyse çık oradan. Çünkü sen kovuldun. Şüphesiz benim lanetim hesap ve ceza gününe kadar senin üzerinedir. İblis dedi ki, Ey Rabbim! Öyleyse bana insanların diriltilecekleri güne kadar mühlet ver. Allah buyurdu, Sen o bilinen vakte kadar mühlet verilenlerdensin. O vakit hesap gününe kadar değil, vakti ancak benim tarafımdan bilinen bir gündür. İblis dedi ki, Senin kudretine yemin olsun ki, onların hepsini kesinlikle azdıracağım. Ancak içlerinden ihlasa erdirdiğin kulların hariç. Allah buyurdu, İşte bu doğru. Ben de şu gerçeği söyleyeyim. Hiç şüphesiz cehennemi seninle ve sana uyanların tamamıyla dolduracağım.